Evet arkadaşlar, bugün geometrik olasılık problemleriyle ilgili bir örnek daha çözeceğim. Bir örnek daha çözeceğim. Bu örnek biraz farklı. Niye farklı? Birincisi, bir model kuruyorsunuz, kuracağız. Olasılık farklı çıkacak. Bir model daha kuracağız. Aynı problem için orada da olasılık farklı çıkacak. Şimdi probleme bakalım. Yarıçapı bir birim olan madeni bir para, taban yarıçapı 4 birim olan bir silindirin içine atıldığında tabanın merkez noktasını örtmesi olasılığı nedir? Biraz garip problem gibi görünüyor değil mi? Şöyle bir silindir var. Dur, silindiri nereden çizeceğiz? Ha. Şöyle bir silindir. Ben de çizebilirsem. Şuradan şöyle bir silindir gibi düşünün. Şurası tabanı olsun. Tabanı olsun. Attığımız para şöyle. Bunun üstünü örtmesi olasılığını soruyoruz. Yani şuraya düşerse örtmüyor. Buraya düşerse de örtmüyor. Buraya merkez noktasının üstünü örtmesi olasılığı. Problem bu. Şimdi birinci model. Birinci model. Bir kere olasılık uzayını kurmamız lazım. Olasılık uzayı. Uzayı. Öyle olasılık problemleri kafadan atmakla çözülmüyor. Önce modeli kurmamız lazım. Bir önceki videoda geometrik olasılık problemi çözdük. Ondan önceki videoda ise Kolmogorov aksiyomlarını söylemiştim. Kolmogorov aksiyomlarından sonra da omega U P üçlüsüne olasılık uzayı dendiğini ifade etmiştik. Omega neye karşılık geliyordu? U neye karşılık geliyordu? P neye karşılık geliyordu? Omega üzerinde çalıştığımız küme. Yani tüm olabilir sonuçların kümesi. Hangi olayla ilgileniyorsak.
U da sigmaca bir. P de bu olaya ilişkin I. Bakın I, I. I ne demekse? I bir olasılık ölçüsünü temsil ediyor. Omega UP'yi kurduktan sonra biz olasılık hesabı yapabiliyoruz. Dolayısıyla omega'yı önce yazmamız lazım. Omega'yı önce yazmamız lazım. Şimdi omega'yı yazacağız. Omega'yı yazacağız. Omega'yı yazacağız da şurayı bir temizleyelim. Birinci model. Birinci modelimiz şu. Para atıldığında deney sonucu, o deneyin bir sonucu var. Taban ile paranın merkez noktaları arasındaki uzaklık olarak belirlensin. Gözlem sonucumuz bu. Yani deney sonucunda bu uzaklık ölçülmüş olsun. Şurası tabanın noktası, merkez noktası. Parayı attık. Parayı attık. Paranın neyine bakacağız? Paranın merkez noktası ile silindirin tabanının merkez noktası arasındaki uzaklığa bakacağız. Buna da D dedik. Bu uzaklığa. Bakın para şöyle gelebilir, değil mi? Yan falan durmalarını saymıyoruz. Merkez noktası şurası olacak. Değil mi? Yani şu uzaklığı gözlemleyeceğiz. Şuraya düştüyse bunu gözlemleyeceğiz. Buraya zaten çizdik. Bu uzaklık. Bu uzaklık. Şimdi yarıçapı 1'dir paranın. Tabanın yarıçapı da 4 birimdir. O halde bu uzaklık 1'den küçükse ne olur? Bu olay gerçekleşmiş olur. Yani para silindirin tabanının merkez noktasını örtmüş olur. Buraya kadar bir şey yok. Buraya kadar bir şey yok. Şimdi o halde omega'yı nasıl yazacağız? Omega ne olur yani? Omega. Omega ne olur? Omega öyle D'lerden oluşacak ki. Öyle D'lerden oluşacak. Bu D'ler neyle ne arasında değer alabilir? Bakın şurası bir birim olduğuna göre en fazla ne olabilir? Şurası 3. Yani 0 demek tam üstüne geldi demek zaten. 0 küçük eşittir D, o da küçük eşittir 3. Tüm olabilir sonuçların kümesi bu. Küme işaretini tam iyi çizemiyorum burada. Daha doğrusu hiçbir şeyi iyi çizemiyorum da. Aha buraya yazdık. Şimdi D Ne olduğunu söyledik. Tabanın merkezi ile paranın merkezi arasındaki uzaklık. A diye bir olay tanımladık. A olayımız da paranın silindir tabanının merkezini örtmesi olayı. Şimdi bu tüm olabilir sonuçların kümesiydi. A'yı yazmamız lazım. A'yı yazmamız lazım. Eğer A'yı da yazarsak A ne olacak? Hangi durumda gerçekleşir bu? Öyle D'lerden oluşacak ki matematiksel olarak böyle yazıyoruz. 0 küçük eşittir D, o da küçük eşittir ne olacak? 1 olacak. Değil mi? Birden küçükse örtüyor dedik. Peki bu durumda burayı bir daha yazmışız zaten. Burada var. Burada var. Şuraları silelim. Bu durumda ne olur? Omega'yı yazdık. A'yı da yazdık. PA'yı söylememiz lazım. PA'yı. PA'yı. Ondan önce neyi söylememiz lazım aslında? Sigma cebiri söylememiz lazım. U sigma cebir. Böyle yazılıyor. Matematikte sigma cebir. Peki biz tek boyutlu uzayda mı çalışıyoruz? Evet. R'de çalışıyoruz yani. R'de. O zaman R'deki Borel cebrini falan da geçenki videolarda anlatmıştım. Bu omega'ya kısıtlanmasını alabiliriz. Kısıtlanmasını alabiliriz. U'yu bu şekilde tanımlayabiliriz. Omega'mız zaten var. PA'yı da nasıl vereceğiz? Burada sayarak bir şey yapamayız. Ne yapacağız? Ölçüm yapacağız. Ne deriz burada? A'nın aralık uzunluğu bölü omega'nın neyi olacak? Aralık uzunluğu olacak. Aralık uzunluğu. Ne olur? A'nın aralık uzunluğu ne demek? 1. Omega'nınki de 3. Olasılık neymiş? 1 bölü 3. Bu problemler, yani bu tip problemler için omega UP'yi oluşturduktan sonra ancak olasılık hesabı yapabiliyoruz. Bu birinci model. Unutmayın. Şimdi kaç çıktı olasılık? 1 bölü 3. Şimdi biraz işleri karıştıralım.
Şurayı sileyim. Sileyim. Ha, bunu zaten anlattık falan filan diye. Şimdi gelelim ikinci modele. İkinci modele. Bakın demin ne yaptık? Silindirin tabanının merkez noktası ile paranın merkez noktası arasındaki uzaklığı cetvel koyup ölçtük. Zaten gözümüzle anlarız da örtüp örtmediğini. Yani deneyi nasıl yapacağız? Böyle bir silindir alacağız. Parayı atacağız, atacağız, atacağız. Ondan sonra bir tane örttü, bir tane örtmedi, örttü, örtmedi falan filan diye deneyi o şekilde yapabiliriz. Deneyi o şekilde yapabiliriz. Teoriyle pratiği ne yapmamız lazım? Beraber düşünmemiz lazım. Gelelim ikinci modele. Şimdi omega'yı yazacağız. Başka bir şekilde yazacağız ama. Deneyin sonucu başlangıç noktası silindirin tabanının merkezinde olan bir dik koordinat sistemine göre paranın merkez noktasının bu koordinat sistemindeki konumu olarak belirlensin. Yani şu silindirin tabanı, bu merkez noktası, buraya bir dik koordinat sistemi yerleştiriyoruz. Dik koordinat sistemi yerleştiriyoruz. Şu sol tarafta daha güzel çizdim zaten. Buna göre, bu dik koordinat sistemine göre bu paranın merkez noktasının koordinatlarını gözlemliyoruz. Her zaman nereye bakıldığı değil, nereden bakıldığı önemlidir diye bir söz var. Bakın şimdi nasıl göreceksiniz. Demin tek boyutlu uzayda çalışıyorduk. Yani R'de çalışıyorduk. Şimdi nereye geçtik? İki boyutlu. X, Y koordinat sistemini buraya yerleştirdik. O halde R karede çalışacağız şimdi. R kare. Bu R kareyi ben çok seviyorum. R kare. Böyle. Evet. Neyi yazmamız lazım? Omega'yı, U'yu ve P'yi, olasılık ölçüsünü yazmamız lazım. Bu olasılık ölçüsünü de yazarsak bu problemi çözmüş olacağız. Evet, şimdi bakalım. Omega'yı yazalım mı?
Omega'yı bir yazalım. Şuraları bir tertemiz yapalım. A olayımız şu. Paranın silindir tabanının merkez noktasını örtmesi olayı olsun. Bu durumda bakalım bunu nasıl yazmışız? Bu omega yıldız demişiz. Artık demek ki omega değil bu. Başka bir omega. O yüzden omega yıldız demişiz ona. Ne olacak? R karede çalıştığımıza göre bu x y'lerden oluşacak. Bunlar R karenin elemanı olacak. Burada kaç tane nokta var? Sonsuz tane nokta var. Değil mi? Şurası 4 birimdi. 4 birimdi. Şöyle olabilir. Şurası ne kadar olabilir? 3. Yani şöyle bir dairenin içerisinde olan noktaların kümesi. Şuraya bir daha çizelim isterseniz. Bir tane yuvarlak bulayım. Nerede yuvarlak? Ha. Yuvarlak diyor şey yani. Şu var. Bu silindirin tabanı. Parayı attık. Şöyle oldu. Bakın şurası buraya gelebilir. Şöyle olabilir. Tamam mı? Şuradaki noktalar şöyle şöyle. Neyse biraz zor oluyor ama şuralara gelebilir yani. Tamam mı? Şuradaki dairenin içerisine gelebilir kısaca. Şu büyük şöyle neyse çizemedim de. Şuraya çizdik zaten. Dur. Şurayı bir temizleyelim. Şuraya bir nokta alalım ya, nokta. Heh. Şurada bir nokta, burada bir nokta, burada bir nokta, burada bir nokta. Bunları birleştirdiğiniz zaman yarıçapı 3 birim olan çemberin içerisindeki noktaların kümesi. Onu da nasıl yazıyoruz? 0 küçük eşittir x kare artı y kare küçük 9 yazıyoruz. Eğer bu x y'lere bakıyoruz ya, şöyle bir bölgenin içerisine düşerse bunlar bölge. Öyle değil mi? Bu hangi bölge? Çapı bir birim olan, yarıçapı bir birim olan daire. Yazdık. Aha. İşte yazdık. Omega var mı elimizde? Var. A var mı? Var. PA'yı nasıl vereceğiz? R karede çalıştığımıza göre alan ölçüsü olarak vereceğiz. Alan ölçüsü. Alan ölçüsü. Bakın. Omega'yı şu silindirin şeyi olsun. Biraz büyük çizeyim. Tabanı. Şu bölge omega, Şu bölgede A. A. O zaman ne olur? A'nın alanı bölü omega'nın alanı olasılığı verecek. Yani yarıçapı 1 birim olan dairenin alanı, yarıçapı 3 birim olan dairenin alanı. O nasıl hesaplanıyordu? O nasıl hesaplanıyordu? Pi r kare falan vardı ya. Pi r kare. Aha. İşte bulmuşuz. Pi çarpı 1'in karesi, pi çarpı 3'ün karesi, pi'ler gitti, 1 bölü 9 çıktı. Allah Allah. Biri 1 bölü 3 çıkmıştı. Diğeri 1 bölü 9 çıktı. 1 bölü 3 kaç yapıyor? 0.33. Nokta 33 diye gidiyor böyle. 3, 3 diye gidiyor. 1 bölü 9 ne yapar? 10 olsa 1 bölü 10 0.1 falan. 0.1 diyelim. Yok. 1 bölü 10 ne yapar ya? Ha, 0.1 yapar. Yaklaşık yani hatta. Daha da büyük de. Biri 0.333, biri 0.1. İki tane model kurduk. İkisi de tutarlı. Olasılık aksiyonlarını sağlıyor. Olasılık uzayını da sağlıyor zaten. Bir tuhaflık oldu. Bir tuhaflık oldu. İki şekilde modelledik. Peki hangisini tercih edeceğiz? 1 bölü 3'ü mü? 1 bölü 9'u mu? İşin içinden çık. Ne yapacağız yani? Biri diyor ki bu roketin 10 saniye sonra yakıt sisteminde arıza olması olasılığı 1 bölü 3'tür diyor. Başka bir mühendis de 1 bölü 9'dur diyor. Eğer X parçasını değiştirirseniz mesela bir şey olacak. 1 bölü 3 olasılığına göre mi düşünüp de değiştireceksiniz? 1 bölü 9 olasılığına göre. Eğer 1 bölü 9 olasılığını kullanırsanız küçük. Mecbursunuz belki de değiştirmeye. Ama 0.33 idare eder. 3'te 1 gibi bir şey yani. <laughs> Gibi değil, 3'te 1. Bu modellerden hangisini tercih edeceğiz? Diyelim ki ikinci modeli tercih edersek parçada diyelim ki 1 milyon dolar ya da 10 milyon dolar. Artık dolarla konuşuyoruz. Ne yapalım? Her dakika artıyor. Şimdi kaç lira bilmiyorum.
Gerçi dolarımız da yok ama neyse işte örnek veriyoruz. Kafamız dolara gitti. Bu modellerden hangisini tercih edeceğiz? Bir, ne dedik? Teori, teori ve pratik. Hiçbir şey bilmiyoruz diyelim. Pratik. Hiçbir şey bilmiyorsak ne yaparız? Ne matematik biliyoruz, ne bir şey biliyoruz. Gözümüz görsün ama. Gözümüz görsün. Gözümüz ya da gözü gören birisi olsun. Bir de eli de şöyle şeyi atmayı becerebilsin. Silindir. Ne yaparız? Silindirin içerisine bir para atarız. Başarı mı? Başarı. Ona bir diyelim. Bir de attık. Başarı demek örtmesi demek. Başarısızlık. Bir de attık. Başarısız. Bir daha attık. Başarısız. Bir daha attık. Başarısız. Bir daha attık. Başarısız. Bir daha attık. Başarı. Bir daha attık. Başarı. Bir daha attık. Başarı. Sonra attık, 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 attık. Mesela 1000 kere attık. İşimiz gücümüz yok. Eğleniyoruz. Zaten bilimin amacı eğlenmek yani bir anlamda da. Dünyayı değiştirmek var. Dünyayı değiştirmek zaten eğlenceli bir iş. Dönüştürmek. Yoksa ne uğraşacak? Ne yaparız böyle bir deneyde? Ya deriz bu birleri toplayalım. Kaç? 4. Toplam kaç kere atmışız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Yazdık mı 16'yı da buraya? 4 bölü 16 ne yapar? 1 bölü 4. 1 bölü 4. O da 0.25. Hiçbir şey bilmiyoruz. Hiçbir şey bilmiyorsak 16 kere atmakla da olmaz tabii bu iş. 16 kere de atmakla olmaz. Bernoulli büyük sayılar yasası diye bir yasa var. Bernoulliler de matematikçi. Bernoulli büyük sayılar yasası diyor ki, der ki yani onları da anlatacağım. Deney sayısı sonsuza gittiğinde, sonsuz diye bir şey yok da yani çok büyüdükçe, 1000 kere, 10.000 kere, 100.000 kere, 1 milyon kere, 1 milyar kere başarı olası, başarı sayısı bölü deneme sayısı, yani limit en sonsuza giderken başarı sayısı bölü n diyor ki PA'ya gider.
Adam bunu ispatlamış ha, öyle şey yok yani. Havadan atma yok. Buralarda da bir şeyler koyuyoruz. Biz de işte bilmem ne de yakınsama falan filan diye şimdi onları öğrenmek istiyorsanız üniversite sınavına gireceksiniz. İstatistik bölümüne gireceksiniz. Olasılık teorisini alacaksınız falan filan bir sürü hikaye. Ama bu basit bir şekilde anlatacağım. Yani teoriyle pratiği birleştiren bir teorem. Yoksa 1 bölü 3 ne demek? 1 bölü 9 ne demek? Bir şeyin olasılığı ne demek? Bir şeyin olasılığı ne demek? Yani bir paranın atılmasında yazı gelmesi olasılığı 1 bölü 2 ne demek? Yani bir attın yazı, bir attın tura, bir attın yazı. Öyle mi demek? Yoksa başka bir şey mi demek? Yani olasılığın anlamı biraz farklı. Bizim düşündüğümüz gibi değil yani. Şimdi ne dedik? Teoriyle pratiği birleştirmemiz lazım dedik. Bizim öğrencilere istatistik bölümünde istatistik laboratuvarı diye bir ders var. Bazıları da şaşırıyor. İstatistikte laboratuvar mı olur diye. Gelirseniz gösteririm bölüme. İstatistikte deney nasıl yapılır diye bunun videosunu da çektim. Benim YouTube kanalımda var. Orada nasıl neler yapıyoruz bal gibi görürsünüz. Şöyle bir şey çıkmış. Öğrencilerle yapmışız bunu. Deney sonuçları ikinci modeli desteklemiş. Yani şöyle çıkmamış ha. 0.25 neye yakın? 1 bölü 3'e yakın. Nasıl çıkmış? Nasıl çıkmış? 1 bölü 9'a yakın çıkmış. Allah Allah. Birinci modelin neresinde kusur var? Aksiyomatik yapısında herhangi bir şey yok. Olasılık uzayı tanımında bir şey yok. Teoriye uyuyor. Fakat pratiğe uymuyor. Ha. Teoriyle pratik önemli. Kafanızda bir şey düşünürsünüz, onu yapamazsınız, onun pratiği olmamış olur. Teori, pratik beraber olmalıdır. Bak buradan nereye dönüyoruz? Pratikten tekrar teoriye dönmemiz lazım. Yani ne demek bu? Teori dediğimiz şey birinci model. Birinci model. İyi, pratik onu desteklemiyorsa demek ki onda bir kusur var.
Onda bir kusur var. Neresinde kusur var? İkinci modelde, ikinci modelimiz nasıl bir modeldi? İkinci modele bir geçelim. Neredeydi o ikinci model? Ha, şuraları bir temizleyelim ya. İkinci model neydi? Ha, dik koordinat sistemini yerleştirdik. Dik koordinat sistemini yerleştirdik. Nereye yerleştirdik? Silindirin tabanının merkez noktasına ve R kareye geldik. Bakın R'den R kareye geldik ya. Diyorum ya size. R kareyi seviyorum diyor. R kare. R'nin karesi. Şimdi teori, pratik. Teorisini kurduk. Pratiğe geçtik mi? Pratik neyi destekledi? Pratik ikinci modeli. İkinci modeli destekledi. Model. İkinci model. Birinci model ne olacak? Bunun neresinde kusur var? Ne yapmamız lazım? Tekrar teoriye dönmemiz lazım. Yani gelelim sadede gelelim. Şöyle bir olasılık uzayında, böyle bir olasılık uzayında çalıştığımız zaman işte teori dediğimiz, model dediğimiz ikinci model bu pratiği destekliyormuş. Ya da pratik onu destekliyormuş. Biz sadece pratiğe bakıp mı ikinci modelin daha iyi olduğuna karar vereceğiz? Hayır. Hayır. Ne yapmamız lazım? Bunu teoriyle de desteklememiz lazım. Teoriyle de. Yani birinci modeldeki düşünce tarzımızda bir şeylik yok. İkincisinde de yok. İkinci modelin niye daha iyi olduğunu, yani pratiğe yakın çıktığını teorik olarak göstermemiz lazım. Yoksa hiçbir işe yaramaz. Bunun için ileri düzey biraz matematik, istatistik bilmek gerekiyor. Açıklamaları biraz bu videonun şeyini geçebilir. Çok merak eden olursa bizim Fikri Hocam'la, Fikri Öztürk'le yazdığımız matematiksel modelleme ve simülasyon kitabında ikinci model niye iyi, tırnak içinde iyi, onu açıklamıştık.
Bu videonun amacı buydu. Bir olasılık problemi var. Model kuruyorsunuz. İki tane model kurduk. İkisinde farklı sonuç çıktı. İki teoride de. Fakat pratik ikinci modeli destekledi. İkinci model niye daha iyi? Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Nereden kapatıyorduk bunu? Kaydı durakla.